XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda Among Us oynuyorum. Yine. Oyun amacını bilmeyenler için söyleyeyim XO ailesi. Uzay gemisindeyiz, 10 kişi var. İstenen birisi katil. Katil herkesi öldürmeye çalışıyor. Diğer kişiler de görev yaparak katili engellemeye çalışıyor. Ve benim şimdi amacım katil olmak ve herkesi öldürüp kazanmak. <laughs> Şimdi başlıyoruz ama öncesinde XO ailesi. Lütfen alttan abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Eğer bunu yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Hatta siz abone olup zil tuşunu açtığınızda o kadar çok mutlu olurum ki mutluluktan uçarım. Teşekkürler. Ve şimdi online'a basıyorum. Yani online olarak diğer kişilerle oynayayım diye. Ve buradan public'e basıyorum. Oyun bul diyorum, bakalım bize oyun bulsun. <laughs> Burada Jelly diyor. Jelibon. Hadi bakayım, Jelibon'a girdim. Hop.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Turuncu reis.
Hoş buldum.
Aha, oyun başladı. Şş, bakalım kim katil. Aha, biz XO ailesi şu anda geminin içindeki ekip üyesi olduk ve amacımız aramızdaki hain katili bulmak veya o katil herkesi öldürmeden önce bu haritadaki görevleri yapmak. Bakayım şimdi şurada bir tane görev var galiba. Use diyorum, yani kullan. Bakalım ne diyor? Beyin, dino, beyin, yok beyin değilmiş. Uzay gemisinin teknolojisi. Bakayım ne diyor? Böyle 95 diyor. 92, bu oluyor mu kendi kendine? Tamam, bu oluyor galiba. Aha, ne oluyor? Birisi ölmüş XO ailesi. Ölen kişi şu anda başka birisi bildirdi. Birisi öldü, birisi öldü diye. Demek birisi öldü ha. Kim öldü bakayım? Yönetim odasında birisi öldü. Kim öldü kim? Kim öldürdü? Hadi söyleyin, kim öldürdü? Oğlum söylesenize. Lo. Lo ne ya? Lo ne demek bir kere? Burada bana hiç yardımcı olmuyorsun şu anda. Kim öldürdü? İpucu verin hadi bak. Kim öldü şimdi? Evet. Kimse öldürmedi XO ailesi. Kimseyi şu anda gemiden dışarı atmadık. O oylama ekranında insanları gemiden dışarı atıyoruz. Bakayım görev var mı hiç burada? Aha, bir görev var burada. Kullan bakayım. Bu görevleri yapmamız gerekiyor XO ailesi. Çünkü bu görevleri bitirirsek ve soldaki çubuğu doldurursak o hain katili yenmiş olacağız. Çek bakayım kolu ne oluyor çekince. Aha, bütün hepsini attık. Bütün yaprakları attık. Uzay gemisinin yaprağın ne işi var bir kere? Bunu bana bir söyleyin. Yaprağın ne işi var?
Evet ya, yaprağın ne işi var bu gemide?
Sen mi attın lan yaprağı?
<laughs> Ben değil abi valla.
Ha iyi, tamam o zaman. Şimdi burada XO ailesi bir tane görev var. Bunu yapayım bakayım.
Selamun aleyküm kardeş.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleyküm selam.
Senin sesin niye öyle ya?
Boğazım ağrıyor. Boğazım ağrıyor.
Aha, boğazın ağrıyor. Tamam, sen konuşma çok fazla.
Eyvallah.
Tamam. Kullan demek söylese hadi bakalım buradan. Şimdi ne oluyor? Aha, birisi diyor ki acil durum toplantısı, hadi bakalım. Acil durum mu? 3 kişi ölmüş.
Olamaz. Kim öldürdü bunları? Kim öldürdü kim? Sinirlendim.
Kim yaptı? Karanlık mavi yaptı. Tamam o zaman mavi, karanlık mavi söyleyin. Tamam, karanlık mavi hadi. Karanlık mavi verin. Tamam, karanlık mavi veriyorum ben. Bu. Ferces biz. Sana verdim Ferces biz. Verdim bakalım. Bunu kim dedi peki? Bunu kim diye dedi? Oyu. Oğlum ne diyorsun? Siyahlı. Oyu ne? Oyu ne demek? Tamam. Bu Fercespes'i atmadık. O başka birisini attık. Sophie diye birisini attık söylesi. Bembeyaz birisi. Garip birisi. Kafasında çiçek vardı hem de. Mutlu birisiydi. Niye attık onu ki?
Niye attınız? Niye? Niye? Benim o kızla gönlüm vardı ya.
Ulan senin sevdiğin kızı mı attılar?
Evet abi ya. Sevdiğim kızdı o.
Aga be, üzüldüm reis. Neyse üzülme ya. Sıkıntı yok. Şu görevleri yapalım, bir kurtulalım.
Eyvallah abi, hadi bakalım.
Şimdi burada ne var? Bilgisayar görevi. Ne yapacağız? Hani kullan diyorum, bak ne diyor? Yükle. Yükle bakayım. Aha, ne oluyor? Birisi koşuyor. Yükle. Lan! Lan öldüm. Karanlık mavi bak demiş işte, adam demişti karanlık mavi diye beni öldürdü ya.
Soktu XO ailesi, öldüm ya. Bak Sophie bak bizi de, bak beni de öldürdüler. Sophie dur.
Abi sevdiğim kızın hayaleti abi, ne olur seveyim azıcık.
Hadi sev hadi turunculuyu. Hadi sen de sev bakayım ya.
Kız ne yapıyorsun?
Git başımdan ya, öldüm zaten. Aga be, üzüldüm sana turunculu reis. Şimdi artık ölüm XO ailesi. Öldüğüm için bu sohbet yazanları okuyabilirim ama asla bir şey yazamam. Yazsam bile kimse görmeyecek. Lan koyu mavi yaptı. Atın onu. Hadi bak yazdım. Atın oğlum şu maviyi. Mavi atın bak, yeneceğiz. Harbiden yeneceğiz. Hadi lütfen. Atın şu maviyi. Şu hain maviyi bir atın. Atmıyorlar yine ya. XO ailesi. Yine atmıyorlar. Herkes oy veriyor. Başka birisine veriyor. Rastgele böyle. Evet. Kimse şu an atmadık. Gördünüz mü? Mutlu musunuz he? Burada adamın sevdiği kız öldü. Biz öldük. Şimdi mutlu musunuz takım? Abi kız burada ya. Geçiyor ya. Hayalet olmuş ya. Tamam oğlum üzülme, sıkıntı yok. Belki ölü olsak bile, hayaletken bile görev yapabiliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Hemen haritaya açıyorum bakalım. Ne varmış? Laboratuvar görevi. Hadi bakayım gidelim buraya. Laboratuvara gidelim. Aha ne oluyor burada, ne var? Reaktör mü var? Reaktörde bir görev. Ne diyor? Kullan. Bu. Bu ve bu. Bu, bu, bu diyor. 3 yaptı. Bunu, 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 bunu yaparsak olur. Bu, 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 bu. Tamam. Bu, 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 bu. Evet yaptık XO ailesi. Harika. Hallettik ya. Bunu da yapalım hadi bakayım. Ne diyor? Elektrik. Elektrik. Oldu mu? Hallettim galiba. Oldu. Güzel. Şimdi takın bakın. O maviyi atın yoksa benim bak kafamı bozuyorsanız şaplığa vururum ha. Bak hayaletim burada. Abi ya öldük ya. Ulan uçacağım lan burada. Atacağım lan kendimi uzay gemisinden. Oğlum sakin ol, sıkıntı yok. Gene XO ailesi birileri ölüyor. Kaldık şu an. 4 kişi kaldı hayatta. 6 kişi öldü. Bak şu mavi herkesi öldürüyor. Oğlum mavi diyorum bak. Mavi. Atın şunu. Hadi atın abicim hadi. Sinirlendim. Siyah yaptı siyah. Oradan bak mavi hala konuşuyor XO ailesi. Siyah yaptı diyor. Şapla vururum ha. Siyah sadece oyun falan yazıyor. Siyah değil. Oğlum siyah mı attınız? XO ailesi cidden siyah attılar. Ve mavi oyunu yenmiş oldu katil olarak. Püh. Sana diyorum püh diyorum sana püh. Takım hiç utanmadı XO ailesi. Utanmadan siyahı attılar. Şu maviyi bıraktılar. Adam gözünün önünde herkesi öldürdü. Lak lak. Soktu bıçağı çıkar. Herkes öldü. Herkesi öldürdüm. La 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 la. Oğlum sus bak.
Şapla vururum kafana.
Ve şimdi XO ailesi bir daha oyun bul hadi bakayım. Hadi buna gireyim bakayım. Mr. Ziyad oyunu. Ha yeşilim. <laughs>
Alperen bak bu sefer katil olmak istiyorum.
Ben de çok istiyorum yani, lütfen gelsin hadi katil. Eğer gelirse herkesi öldüreceğiz bak.
Aynen evet ya. Katil gelsin bak. Herkesi yok edeceğim ha.
İyi iyi çok iyi, hadi bakalım, umarım gelir. 10 kişi olduk, hadi bakalım oyun başlıyor mu? Hadi bakayım başladı. <laughs> Şşş, sessiz olun. Katil benim. Lan ekip üyesi oldum ya. Püh. O zaman o hain katili bulacağız XO ailesi. Hain katil nerede bakayım? Şimdi önce bir görev yapalım buradan. Diyor ki görev burada. Tamam hadi gidelim. Mor katil bak ben gördüm, o bir geri falan gidiyor XO ailesi. O mor kesin katil Mervo. İsmi de ben Mervo. Mervo sen katilsin kardeşim, ben gördüm seni. Sende bir katillik var. Sende bir çakallık var, ben hissettim onu. Bakayım ne oluyor şimdi burada. Tamam kapıyı açtım, gidiyorum buradan. Beyazlı bak lütfen beni öldürme.
Beyazlı öldürme bak.
Aha ne oluyor? Birileri ölmüş bile. XO ailesi. Merve ölmüş. O değilmiş impostor. Katil o değilmiş. Kim? Who did it? Kim yaptı lan? Oo, herkes kırmızı diyor. Tamam tamam. Ben diyorum kırmızı. Hadi bakayım kırmızı. Kırmızı yaptı, hadi bakayım. Kırmızı atalım. Bir de kırmızı işareti bakın yanında megafon var. Kendisi duyurmuş. Yani birisi öldü diye. Kesin kendisi öldürüp kendisi duyurdu. Hadi bakayım. Kırmızıyı oylayın. Ve kırmızı diyor ki pembe. Pembe yaptı yav. Şapla vururum kafana ha. Hayır hayır lütfen beni atmayın hayır. Oğlum bak sensin çok belli. Hayır değişten belli. Aha evet ailesi. Bakın attık yendik. Zaferimizi aldık güzel. Sonunda güzel bir zafer. Ama ben zaferimi katil olarak almak istiyorum. Hadi bak ben katil yapın kardeşim. Bana katil verin. Bana katil verin. Hadi ver şu katili bak herkesi yok edeceğim. Katile verin. Aha mavi oldum. Oğlum ben az önceki hain mavi olmak istemiyorum. Bak az önceki de hain de maviydi. Ben o çakal hain gibi mavi olmak istemiyorum. Hadi. Bakayım beni ne var? Sarı var. Tamam sarı yap beni hadi. Bakayım. Bu ne? Aha yeşil. Tamam beni yeşil yap. Ben yeşilim. Ben yeşilim. Ben Shrek gibiyim. Ben Shrek gibiyim. Hadi bakayım. Kulaklarım da var Shrek gibi. Yaprak kulak. Şşş, bakayım katil kim? Hadi ben katil olayım. Lütfen lütfen lütfen. Aa, takım arkadaşım yine. Ekip oyuncusuyum hadi bakayım. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok yükselesi. Görevi yapıyoruz. O haini bulup bir daha zaferimizi alacağız. Kullan diyorum bakayım ne var görev burada. He, benzin bas. Tamam basayım benzin hemen. Hadi bakayım. Hop. Tamam oldu. Benzinimizi bastık. Gidiyorum.
Sen turunculu katil değilsin değil mi?
Değilim ya, ne katili? O değildir ya, sıkıntı yok, sakin ol.
Abi bak katil gibi yürüyor.
Ha öyle mi? İyi tamam hadi bakayım. Bence değil. Dur. Ha, oh. Çok korktum XO ailesi. Kapı kapanacak diye ama kapanmadı, güzel. Gayet iyi. Bakalım burada görev var mı? Aha reaktör görevi. Dur bakayım. Bak bu mavili çok korkunç duruyor. Oğlum bak mavili lütfen beni öldürme.
Lütfen öldürme mavili.
Oğlum ne gülüyorsun lan? Ben bir korktum XO ailesi. Neyse sıkıntı yok. Ne diyor? Basılı tut diyor. Hadi bakayım. Tamam tuttuk. Yendik. Oldu güzel. Mavili yendik. Çok iyi. Şimdi burada görevimiz var. Hadi bakayım. Şuraya geldi ne diyor? Laboratuvar görevi. Bak bu beyazlı kesin katil peşinden geliyor ya. Git, git beyazlı git.
Oğlum bulursam var ya seni öldüreceğim ha.
Sen kimi öldürüyorsun lan?
Abi bizi öldürecek bak.
Sıkıntı yok oğlum, sakin ol, tamam şu görevi yapalım biz, sakince görevi yapalım. Hadi bak ne diyor burada? Elmasları koy, yaprakları buraya koy. Yaprak buraya, yaprak bu da, elmas buraya, elmas buraya, kemikler de buraya, hadi bakayım. Evet oldu. Görevimizi yaptık.
Çok iyiyiz abi. Gerçekten çok iyiyiz.
Oh tamam sevindim. Bakayım görev var mı başka? Ama burada var bir tane reaktör görevi. Evet nükleer reaktör eksualesi. Nükleer bakın. Ne diyor? Alttaki de maviye bas. Tamam bastım alttaki maviye, ne diyor? Alttaki ve sonra üsttekine bas. Böyle sıralı kompleks bir şey, böyle karmaşık. Bu diyor, bu diyor. Bu muydu, bu muydu? Ha, tam bakamadım o sırada. Bence bir daha bu. Olmadı mı? Dur sakin ol, tamam dur. Bu alttaki sonra alt ve çapraz. Alt çapraz sağ üst. Tamam sıkıntı yok. Bakıyorum alt çapraz. Tamam onu da yaptık buradan. Sonuncuyu ver. Alt çapraz çapraz. Oha bu ne böyle? XO ailesi bu ne böyle? Bu. Bak yaptım gördünüz mü?
Abi çok iyisin ha. Harbi zor da bu yani.
Tabi oğlum sen rahat ol bak. Hemen hallediyoruz. Şimdi bakalım görev var mı başka? Aha koridorda bir görev var. Gidelim bakalım. <laughs> Hala XO ailesi şu an kimse ölmedi. Hadi bakayım. Bir şeyler ters gidiyor şu an. Birileri ölecek. Şu bak şu beyaz kesin Kesin katil ya XO Ailesi, kesin katil. Yani çok belli. Tipinden belli. Lan ben katil değilim ya. Kabloları şimdi birleştirelim şöyle. Hadi bakayım bunları böyle birleştir. Bakayım hop oldu güzel. Mis gibi görevlerimizi yaptık şu anda. Çok güzel. Ne diyor burada? Ne diyor? Kullanma diyor. Yani şu anda hain çakal katil. Aha birisini öldürdü XO Ailesi. Birisini öldürmüş. Sonunda öldürdü birisini. <gasps> İki kişi öldürmüş.
Sinirlendim bak.
O katili bulursam şaplığa vuracağım ha. Kesin şu bak beyazlı bak ben hissettim. Reaktörde birisi ölmüş. Abi reaktörde yaptılar. Yeşili oylayın ya. Yeşili oylayın, sıkıntı yok. Abi ben değildim. Harbiden ben değildim abi. Sensin. Yeşil biliyorum. Oylayın şu yeşili. Çakal yeşili oylayın bak. Bu yeşili oylayın. Bu kesin çakal yeşil kendi kendine bak. Hem katil hem de kendi kendine. Megafon var XO Ailesi. Kendi kendine şey yapmış. Duyurmuş. Birisi öldürdü diye ama kendisi öldürdü ben biliyorum. Çakal oylayın. Hadi oylayın bakayım. Evet. 3 kişi XO Ailesi yeşile verdi. Şimdi bakalım yeşil katil mi değil mi?
Aa, değilmiş.
Kesin beyazlı ya. Kesin bak ben biliyorum XO Ailesi. Hissettim. Bu beyazlı çok garip yürüyor. Katil gibi böyle sinsi sinsi yürüyor.
Evet abi bence de ya. O beyazlı var ya tam bir katile benziyor. Ona tipinden belli onun.
Bence de tam bir katil. Tam bir çakal katil yani. Görev var. Ne diyor burada? Elektrik. Hadi bakayım bunu birleştir böyle. Bunları birleştireceğiz ki uzay gemisi çalışsın. Ne diyor? Yukarıda bir görev var. Hadi gideyim bakayım oraya ne varmış. Şu anda bakayım.
Selamun aleyküm. Lan cevap vermedi ya.
Oğlum sen sakin ol. Odaklan görevine. Sıkıntı yok, hallediyoruz. Oo bir dakika, kablo, elektrik kablosu. Bu nasıl gemi? Uzay gemisi. Bu uzay gemisinde elektrik kablosu mu koparmış? Yani uzaya çıkıyoruz. Kablo kopuyor. Bu nedir?
Evet abi bu ne ya böyle?
Yukarıda bakayım ne var burada? Hop kullan. Ne yapıyor? Ne oluyor? Görev yok şu an. Ha hallettik, tam çözdük sorunu. Lan! Lan öldüm. Turuncuymuş. Ya öldüm. Gene öldüm ya.
Abi öldük ya. Niye öldük ya?
Turuncu en beklemediğim kişiydi. Turuncu öldürdü XO Ailesi'ye bak. O beyazlı çakalı bekliyordum ama o da ölmüş. 5 kişi ölmüş. Çakallar turuncu yani kafasında çiçek var. Bir kere gül gibi insansın. Bak kafanda çiçek var. Sen niye beni öldürüyorsun ya? <laughs> Çok kolay oldu. Niye? Öldün öldün. Bak bir de dalga geçiyor.
Şaplığa vururum kafana.
Bakayım ne yazıyorlar burada.
Turuncu yaptı.
Ne? Ben mi?
Turuncu ya eminim. Sen koyu yeşille birlikteydin.
Evet ben de birlikteydi ya. Ben de birlikteydi. Cidden oylayın. Çakal turuncu oylayın bak ben yenmek istiyorum lütfen. Oylayın hadi lütfen.
Turuncu turuncu eminim.
Es el perro del naranja. Oğlum sen ne diyorsun ya mavide hangi dilde konuşuyorsun belli değil.
Şaplığa vururum ha.
Hadi arkadaşlar turuncuya verin ya.
Evet ya doğru söylüyorsun da lütfen turuncuya verin atın şunu bak. Beni bıçakladı öldürdü yok etti beni. Öldürün şunu hadi atın. Hayır hayır lütfen. Oh. XO Ailesi herkes turuncuya verdi. Öldün turuncu ne oldu? Bak bulduk katili işte bu XO Ailesi. Katili bulduk çakal katil. Oh ve zaferimizi aldık. Mis gibi. Muah. Görevlerimizi de 10 numara yaptık harbiden. Tam bir Crowder ekip üyesi olduk XO Ailesi. Bu uzay gemisinde o çakal katili de bulmuş olduk. Gayet güzel. Gayet iyi. Cidden aşırı derecede eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorumlara da Among Us'ta ne yapayım daha fazla yazabilirsiniz. Veya farklı oyun fikirleriniz varsa XO Ailesi yazabilirsiniz. Onunla da oynarım. Burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Ve Instagram'dan XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.